Herkese selam, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle benden çok istenen kitaplık turu videosunu çekiyoruz. Çok heyecanlıyım. <laughs> Aynı zamanda ben daha önce kitaplık videosu çekmeyi denemiştim ama bayağı üzerinden yani üç yıl falan geçti sanırım. Genellikle kitaplardan çok sağdaki soldaki böyle ay vurdum. Benim için değerli eşyaları göstermeye başlıyorum ama bu sefer kitapları da göstereceğim. <laughs> Bu odadaki kitapları göstereceğim. Koridorda bir kitaplığım, kitaplığım var, onu göstereceğim. Bir de kardeşimin kitaplığına koyduğum kitaplarım var, onları da göstereceğim. <laughs> Çünkü sığamıyorum yani resmen e, şey parazit gibi evin her yerini işgal etmiş durumdayım kitaplarımla. E, kardeşimin kitaplığını çok fazla göstermeyeceğim. Daha çok hani sadece kendi kısmımı, kardeşimin kitaplığında işgal ettiğim kısmı göstereceğim. O zaman daha da uzatmadan şimdi size alıyorum. Ve turumuza başlıyoruz. Şimdi ilk olarak yatak ucumdaki kitaplığından başlamak istiyorum. Burası direkt böyle yatağımın ucundaki yer. E, şuraya da bir şey ekleyebilirim ama aynı zamanda burayı e, depremde sığınmak için bir yer olarak da boş tutuyorum. Buradaki kitaplar yani çok rastgele aslında. Ancak bakmayı sevdiğim kitapları genellikle buraya koyuyorum. Mesela Winx çizgi romanları burada. Ve burada bir iki middle grade kitabım var. Bu seriyi devam ettirmeyi planlıyorum. Ancak henüz almadım. Arkada da kitaplar var ama onlar böyle hani işte çocukluğumdan kalan kitaplar. Şurada Küçük Vampir serisi var. Ya da annemden e, aldığım ama henüz okumadığım kitaplar falan var. Mesela F G P serisi gibi. Burada işte Test Akademisi. Arkada mesela No yirmi altı ile Daire yedi var. Bu kısım favori kısmım. Çünkü hepsinin kapağına bayılıyorum. Ancak özellikle bu kitap var ya, bu kitabı ben yüz liraya aldım. Bu yazar benim en sevdiğim yazarlardan biri. Ee, Türk, Türkiye'ye sadece Kraliçe serisi çıktı. Yani Kraliçe Şapkacı ve Tutsak bir Alice Harikalar Diyarı uyarlaması. Aşığım o seriye. Ancak Pegasus devamını çıkarmadı ve ben bu yazarın e, operadaki hayalet uyarlaması olan tek kitaplık bu kitabını yüz liraya buldum bir sahafta. Hayatımın buluşuydu ve çok aşığım. Gerçekten hani bakmak bile beni mutlu ediyor. Bu yüzden onu buraya koydum. Siz çok yansıdığı için şu an göremiyorsunuz ama çünkü dışında koruyucu cilt var. Onu bile çıkarmadım daha. Ama yani bunu bulabilmiş olmak benim için dünyanın en güzel, en mutlu şeylerinden biri. Buradaki kitaplar böyle. Bu seriye çok aşığım. Ee, Bin Parça Sen serisi. Çok aşığım bu seriye. Ve arkada Monster High kitaplarım var. <laughs> Burada bir iki kitap var yine. Burası daha da böyle yukarı çıkıyor ama <laughs> oraları çok önemli değil. Burada yine çok sevdiğim Ejderhanın Kızı serisi var ve henüz okumadım ama çok merak ettiğim Bir Kış Gecesi Masalı e, serisi var. Şu şekilde. Şimdi esas kitaplığa geçelim. Şimdi esas kitaplığımız burası. Odamın dağınıklığından ötürü sadece kitaplığı göstermeye çalışıyorum. Yani esas kitaplık burası, bu kısım.
Şimdi yavaş yavaş bir yerlerden başlayalım. İlk önce makyaj masamın yanındaki kitaplardan bahsetmek istiyorum. Şuraya minik bir Adora Yağmur köşesi yaptım. Bu kitaplar normalde başka yerdeydi ama hepsini tek bir yerde tutmak istedim. Ve artık burası benim Adora Yağmur köşem. Ve bence çok güzel duruyorlar. Sonra burada e, bir iki romantik kitap var. Yani bu değil, bu gerilim kitabı. Çok sevdiğim bir gerilim kitabı. Ve Martı yayınlarından romantik kitaplar var birkaç tane. Sonra bu kısma geçiş yapıyoruz. Burası böyle. Genellikle yabancı yayınları, Martı yayınları, Ren yayınları ve aynen bunlar var. Burası daha çok benim P R aldığım yayın evlerinin olduğu bir kısım. Epsilon hariç. Epsilon'dan hiç P R almadım. E, yabancı yayınların da artık P R'ında değilim. Ama yani bir sürü aldım ve bu yüzden <laughs> burası benim minik böyle P R köşem. Bu kitapların hepsi tabii ki de P R'la gelmedi. E, çeyreğinin çeyreği falan P R'la gelmiştir. Ancak böyle bu yayın evlerinden hani kitaplarım normal yayın evlerine göre bir tık daha artınca dedim ki onları böyle kenara atayım. Yani kenara dediğim bu şekilde kendine ait bir kısım yapayım. Bence çok güzel duruyorlar bu arada. E, mesela şu seriyi çok seviyorum. Kayboluşlar ve Ölümsüz Kızları okudum, bir video çektim. E, o videoyu bir kitap daha okuyup öyle size paylaşacağım. Bu arada kamerayı çok sallıyor olabilirim çünkü tablet ağır ve elimde tutmakta zorlanıyorum. Bunun için üzgünüm. Yakın bir zamanda bir de... Ay tek elle tutması çok zor. <laughs> Yakın bir zamanda bir de Şiddetli Hazlar, Şiddetli Sonlar, e, Sahtekar Lady Talih ve Sahtekar Kalpli Avcı şu seriyi maratonluyorum size. E, kitaplarımızın geri kalanı da bu şekilde. Yukarıda martılar var. Şu aradaki, şu arası niye boş diye sorarsanız Öfke Kralı ile Hırs Kralı arası. E, o sıradaki okuyacağım kitaplardan biri olduğu için babaannemde kaldı. Ben hafta içleri okul varken babaannemde kalıyorum ve onu da yanımda götürdüm. Ancak sonra geri getirmeyi unutmuşum. O yüzden orası boş. Normalde arada ikinci kitap var. <laughs> Bu arada Ren yayınlarından deli dehşet önereceğim kitaplar. E, bu Altın Tutsak serisi. Eğer Kötü Olsaydık, Bağlı Yarı Lanetli, Senden Bir Parça ve Yüksek Uçuş, Tatlı Düşmanım, e, Sevgili Venom. Kesinlikle bunları çok öneririm. Yukarıda şurada Colleen Hoover'larım var. Burada Ren yayınları henüz okumadım çünkü ikinci kitabını deli gibi beklediğim kitap var. Mart kısmı da bu şekilde. Sonra bir de şöyle aşağı inerseniz burada küçük bir kısmım var. Bunlar sadece renkli. Yani bunların burada birlikte olmasının başka nedeni yok. Şurada Narnia serim var. İkinci kitabı şu an okuduğum için yine burada değil. Ancak şu an okumaktayım. Şimdi kitaplığa geri dönüyoruz. <laughs> Esas ana kitaplığa. Şu yukarısı benim kutu koleksiyonum. Bir de şu kelebekli çiçeği bana İstanbul Kitap Fuarı'nda, iki bin yirmi dört İstanbul Kitap Fuarı'nda takipçilerinden bir tanesi hediye etti. Ve hayatımda daha önce hiç kimse bana bir buket hediye etmemişti. Bu yüzden onu, yani ben onu İzmir'e getirirken o biraz mahvoldu. Ancak o buketi gerçekten hayatımın sonuna kadar <laughs> saklamayı planlıyorum. O da burada kutularımın yanında. Mesela en sevdiğim serilerden biri olan İyilik ve Kötülük Okulu serisinin kutusu falan burada. Ya da bana bir yer geldiyse onların kutularını saklıyorum. Bir de dediğim gibi buketim.
Sonra şöyle kenara geçelim. <laughs> Burası benim sahaf kısmı. <laughs> Ee, çok sevdiğim kitaplarım var. Ancak şu yukarılara doğru tırmandıkça ben gitgide daha çok sahafa benziyor burası. Burası, bu kısmı böyle. Gümüş Yürek serisi, Inferno, Hainin Mührü, Codex gibi çok sevdiğim Türk yazarların kitapları da burada. Ve bir de İngilizce kitaplarımdan birkaç tanesi burada. Aşağı doğru inince burası yine Martı kısmı. İki tane Epsilon araya karışmış bir şekilde. Ee, N G Kabal'ın kitaplarının çoğu burada. Daha da aşağı iniyorum. Romantik kısımlar. Burası boş çünkü ya e, bu serinin son kitabını ekleyeceğim ya da bu serinin devamını ekleyeceğim ve bir şeyler yapıp kaydıracağım. Orası şu an, burası boş. O yüzden burası şu an boş. Şurada İngilizce romantik kitaplarım var. Daha da aşağı inerseniz burası full İngilizce kısmı. Ee, ve bu kitapların hepsi için çok heyecanlıyım. Aralarından henüz sadece One Last Stop'u okudum ve muhteşem bir kitaptı. Bayılıyorum bu kitaba. Daha da aşağı inerseniz burası benim dark romance ya da böyle daha karanlık atmosfere sahip kitapların olduğu kısım. Mesela Bir Kan Damlası, e, Zalim ve Güzel. Bunlar hep bayıldığım fantastik ama böyle karanlık atmosfere sahip kitaplar. Yukarıda iki tane gerilimim var. <laughs> Bu en aşağısı benim tuğla kısmım. Gördüğünüz gibi devasa kitaplarımı burada tutuyorum. Henüz hiçbirini okumadım. Hepsi için deli heyecanlıyım. Bu İngilizce ortadaki anlaşılmıştır zaten. Şöyle kayıyorum. Şu tabureyi çekeceğim. Tabure var burada. Burası gördüğünüz gibi <laughs> nasıl açıklayabilirim bilmiyorum açıkçası burasını. En sevdiğim kısmı tabii ki de Dikenler ve Güller Sarayı kısmı. Diğerlerini çok fazla okumadım zaten. Bir üste çıkarsak burada Rick Riordan kısmım var benim. Çok severim. Yani Rick Riordan'ın bütün kitapları, sahip olduğum bütün kitaplar burada. Ve buralara doğru kayarsak da yani Rick Riordan kitapları zaten şuraya kadar devam ediyor. Böyle kaydığımızda e, bir, eski bir kameram, yani sahip olduğum ilk kameralardan bir tanesi. Mumlarım ve Camp Half-Blood atım. <laughs> Şeyim, ne deniyor ona buna? Buna ne deniyordu? Sembolüm burada. Aynı zamanda Go Yayınları'nın kitaplarını da burada tutuyorum. Biraz daha yukarı çıkıyorum. Çok parlıyor bu kısım. Burası bir parlak kısım diyelim buraya. <laughs> Böyle e, TARDIS'im burada. Şu kılıçlardan biri kardeşim hediye etmişti. Bu açılanlar var ya. Onlar o burada. Ama şu an geri nasıl kapatacağım? Kapandı, kapandı. Vampir Akademisi serisi, Ay Günlükleri serisi, Kalpsiz kitabı. Bunların hepsi... Ya bu, bu kısım benim aşık olduğum bir kısım. Bu gördüğünüz kısımda okumadığım çok az kitap var. Ancak okuduklarımın hepsine aşığım. Ya dediğim gibi Ay Günlükleri burada, Vampir Akademisi burada, D C İkonları serisi burada, Duman ve Kemiğin Kızı serisi burada, e, Aşırı Gizli Cadılar Cemiyeti, Denizin Altına Düşen Kız, hepsine aşığım.
Ee, ve bu yüzden bu kısım böyle. Yani bu kısma bayılıyorum. Çünkü okudum, yani bu kitapların neredeyse hepsini okudum ve hepsine aşığım. Yukarı çıkıyorum. <laughs> Burada yine İngilizce kısmım var çoğunlukla. Bir de e, sahip olduğum Funko Pop'lar e, ve böyle rastgele Marvel oyuncakları. Bu bir cep saati. Bu Marvel Eternals'lardan Gilgamesh. Gilgamesh. Bu da tabii ki de Iron Man. Endgame haliyle. Burada Rapunzel'im var. Burada <laughs> rastgele şeyler var. Yani hiç sorgulamıyorum. Burada mesela minik bir e, sihirbaz Mickey Funko Pop'u var ama aşırı minik. Burada da Lego Marvel karakterlerim var. Ve e, dediğim gibi İngilizce kısmı şuradan başlıyor. Böyle. Şuraya kadar. Buraya kadar pardon. <laughs> Buraya kadar komple İngilizce kısmını zaten görüyorsunuz kitapları da ve çok sevdiğim kitaplar var. Mesela zaten Zalim Prens serisi, Asla Vazgeçme serisi, What If It's Us ve Here's to Us'ı da çok seviyorum. Book Lovers, Emily Henry'den çıkan bir kitap. Türkçe'de çevirdiler Kitap Kurtları diye. Türkçe yazımı nasıl bilmiyorum ama İngilizce yazımına aşığım ve bu kitabı çok seviyorum. Bunny muhteşemdir. Honey and Issues Guide to Fake Dating bayılırım. Bu Simon versus. The Homo Sapiens ilk okuduğum İngilizce kitaptı. Confess, e, Colleen Hoover'da okuduğum en sevdiğim kitaplardan biri. Bu kısmını henüz okumadım. Çok heyecanlı olduğum bir kısım. Loud to Love You'da Ali Hazelwood'dan okuduğum en sevdiğim kitaplardan biri. Filmlerden daha güzel. Filmlerden daha güzel. Her Kalp Kırılır. Bunların hepsine bayılıyorum. Ee, burada henüz okumadığım Caraval serisinin devam serisi olan Once Upon a Broken Heart serisi var. Sıralamam yanlış. Böyle sıralaması böyle değil bunun. Ancak kitapların hepsinin boyutu, cilti farklı olduğu için en güzel bu şekilde görünüyordu. Bu yüzden böyle sıraladım. Yukarı çıkıyoruz. Burada kızlarımla fotoğrafım var. Ve çok sevdiğim kitaplar var. Genellikle burası Pegasus kısmı. Başka kitaplar da var. Mesela Hırsızların Dansı ve Hırsızların Yemini, Dikenlerin Büyüsü. Hepsine bayılıyorum. Bakın şu yukarılarda olan ikilemeler var ya. Üç tane ikilemem var burada. Üçüne de aşığım. Yıldızlara Sarılı Kraliçe ve Dilekler Tacı muhteşem bir seri. Ateşin Peşinde ve Yıldızları Özgür Bırak sanırım en sevdiğim araların içinde. Ve Şafağı Ör, Akşamı Çöz de yine muhteşem bir seri. Burası benim T B R kısmım. Yani şu an bu videoyu çekerken T B R kitaplarım, yani yakın zamanda okuyacağım kitaplar bunlar. Bu yüzden <laughs> burada duruyorlar. Henüz okumadım. Daha da yukarı çıkıyorum. Burası İthaki kısmı diyebiliriz. Bu da T B R mangalarım. <laughs> Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları serisine aşığım. Onun dışında e, en yakın arkadaşımın Şeytan Çıkarma Ayini, Verity sanırım e, Colleen Hoover'dan okuduğum en güzel kitaplardan biri ve bu şekilde bu kısmı. Sonra yana geçiyoruz. Burada Monster High'larım var. E, benim eski, geçmişten kalma çok fazla Monster High'ım var ancak hiçbir dışarıda değildi. Sonra Yağmur bana doğum günümde e, bu iki Monster High'ı hediye etti. Çünkü en sevdiğim Monster High karakteri benim Twyla. E, Twila'dan sonra da Lagoona sanırım. Yani kendim benzettiğim karakterler de onlar. Twyla ve Lagoona.
Bu yüzden de <laughs> bana iki tane Twyla bebeği almış. Ben de kendi e, eskiden kalma Twyla bebeğimi çıkardım ve artık burası burada minik bir oyuncak bebek köşem var. Burası böyle. Burada yine çok sevdiğim bazı kitaplarım var. Ancak bu kısmı çoğunlukla okumadım. Okumayı planladığım kitaplar çok büyük bir kısmı buranın. Aşağı iniyorum. Yine Marvel'la ilgili şeyler. <laughs> Burada e, Marvel kartlarım var. Bu mürekkepli yazma seti. Bu set şu defter deftere yazdığım bir set. Şurada tütsü kalmış. Bu bir <laughs> tütsü şeyi aşağı doğru akan. Şöyle durması gerekiyor normalde. Ama yakmadığım için yani neyse şimdilik şöyle aşağıda kalsın. Yakacağım onu. <laughs> Burası yabancı yayınları kısmım genellikle. Ve yine çok sevdiğim kitaplar var bakın. Daima ve Asla Senin, Dürüst Olmam Gerekirse. Bu iki kitap benim dışımda kimse sevmiyor ama ben o kadar aşığım ki. Yani gençlik kitabı olarak en sevdiğim gençlik kitapları olabilir. Filmlerden daha güzelden sonra tabii ki de filmlerden daha güzel okuduğum en güzel gençlik kitabı. Gençlik romantik. Bunlar daha çok gençlik. Yo, yine gençlik romantik. Neyse çok seviyorum. <laughs> Sonra Muhalifler serisi var. Bu seriye de aşığım. Tehlikeli Kızlar harika bir kitap. Birimiz Yalan Söylüyor, yine bayılıyorum. Elf Kralı ile Anlaşma, yani bu büyülü evlilik serisi çok severim. Bu şekilde bu rafımda. Burada hançerim var. Bu tek elle açabileceğim bir hançer değil çünkü gerçek bir hançer. Bir iki mumum var. Genellikle Dex yayınları kısmı burası. Aynı zamanda Taylor Jenkins Reid'in kitapları da burada. Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası hala favori kitaplarımdan biri. Caraval serisi favori kitaplarımdan biri. Az önce bahsetmiştim ya Kraliçe Şapkacı Tutsak diye. Alice Harikalar Diyarı e, uyarlaması olan bu seriye aşığım. Onlar da burada. Bu kısmı böyle. Açlık Oyunları ve şu Bela Vahşi Kayıp serisi muhteşem. Meleğin Düşüşü serisi muhteşem. Şurası mitolojik kısmım. Henüz okumadım. Sadece şu e, Tuz ve Fal İmparatoriçesi serisini okudum. Çin mitolojisiydi sanırım. Ona da bayılıyorum. Aşağı iniyoruz. Evet. Burada genellikle romantik kitaplarım var. E, Lestat hariç. Anne Rice'ın Lestat kitabı hariç. Genellikle romantik kitaplarım var. Bir de Tüm Sırların Sahibi Kız da bilim kurgu. O da burada. Julia Quinn'in Bridgerton serisi burada ve ben Bridgerton serisine aşığım. Muhteşem bir seri. Ali Hazelwood'un kitapları burada. E, Marina Zapata'nın Dukov'dan Sevgiler en sevdiğim kitaplardan biri. Bu şekilde burası da. Daha da aşağı iniyoruz. Bir yandan da tabureyi falan çekiyorum çünkü artık makyaj masamın dibindeyiz. Hatta yere oturacağım. Konuyorum yere. Burada bir başka Sarah J. Maas serisi olan Cam Şota serisi var ve ben çok seviyorum bu seriyi. Meksika Gotiği muhteşem bir korku kitabı. Onu da çok severim. Burada Kargalar Meclisi, yani pardon, Grishaverse <laughs> serim var. Grishaverse serisi benim için Kargalar Meclisi serisidir. Çünkü Kargalar Meclisi serisine aşığım. En aşağısı da çoğunlukla manga serim.
Ya mangalarımın çok büyük bir kısmı burada. Sadece henüz e, Made in Abyss'in devamını buraya koymadım çünkü okuduktan sonra koyacağım ve Kara Kahya'dan da üç e, tane daha okumadığım kitap var. Onları da koymam lazım ancak nereye koyacağım bilmiyorum. Çünkü gördüğünüz üzere yani koyacak yerim yok. <laughs> Burası benim küçük manga kısmım. Bir de aynı zamanda Beautiful Creatures serisi de burada ve yani ikisi de İng- İngilizce serilerim. Beautiful Creatures serisi ve İyilik ve Kötülük Okulu serisi. Türkçelerinin devamı çıkmadığı için İngilizce topladığım iki serimdir ve ikisini de çok severek okudum. İkisini de tamamen okudum. İkisine de aşığım ama İyilik ve Kötülük Okulu bambaşka. Gerçi bu da bambaşka bir seri, bilmiyorum. Bu kısmını çok seviyorum. En alt, kitaplığımın en altı olabilir ama kesinlikle benim en sevdiğim kısım bu sanırım. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Şimdi sizi koridora çıkaracağım. Koridordaki kitaplık da bu şekilde. Bu daha minik bir kitaplık ve koridora yani eklendim. Bu daha özetle göstereceğim. Burada kitapların çoğunu daha henüz okumadım. Şurada mesela karanlık kitaplar kısmı var. Stephen King kısmı var. E, Brandon Sanderson'ın kitapları var burada. Aşağıda da var bu arada, durun. Bu aşağıda da Brandon Sanderson kitapları var. E, aynı zamanda çizgi romanlarım burada. E, <laughs> gördüğünüz gibi bir sürü D C Marvel çizgi romanı var. Ve bu kısımda bu şekilde. Burada mesela Merlin serisini buraya koydum. Ya bayağı sevdiğim kitaplarım var yine ancak okumadığım kitapların sayısı çoğunlukla. <laughs> Şimdi son olarak da size kardeşimin odasına e, yerleştiğim küçük kısmı göstereceğim. Kardeşimin odasındayız. <laughs> Kardeşimin kitaplığındayız. Öncelikle Katil Bot serisi. Yani bu seriyi aslında kardeşim topladı. Ama sonra ben hepsini okudum. Kardeşim henüz okumadı ve ben bu seriye aşığım ve bu yüzden sahiplendim. Ancak ben de gördüğünüz üzere hiçbir yer olmadığı için kardeşimde duruyor. Ve bir de şuradaki e, webtoon, manga, man... Yok manga değil, manha. Manha ve çizgi roman kısmı var. Mesela derslerini verelim, çok seviyorum. Ee, burada öyle bir kısım var. Onun dışında Cadı Avcısı, Kral Katili ve Kötülerin Krallığı kısmı yine bayıldım ve buraya biraz kendimi attığım kısım. Ee, Five Nights at Freddy's kitapları ve benim kitaplığıma sığmayan mangalar var. <laughs> Death Note, Hero, e, Hero, Heroes Game ve Brutal gibi. Ee, burada İngilizce İngilizce kitap, hayır burada değil pardon. <laughs> Burada yine İngilizce kitaplarımız var. Ve bu kadar. Ha bir de şu seriyi yakında okuyacağım. Bu seriyi de çok merak ediyorum. Eklemeden geçemeyeceğim Nimona çizgi roman. En sevdiğim çizgi romanlardan biri yine. Ama bunu da kardeşim almıştı. dokuzuncu Gideon en sevdiğim e, fantastik bilim kurgu kitaplarından biri. Burası da böyleydi. <laughs> Ve bu video bu kadardı. Umarım kitaplık turumdan <laughs> keyif almışsınızdır. Biraz yani kamerayı böyle dibimde tutup çektiğim için sesim yakından gelmiş olabilir. Eğer bu videoyu severek izlediyseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda beni daha yakından takip etmek isterseniz sizi Instagram hesabıma alabilirim. Çünkü Instagram'da her gün aktifim. Instagram hesabımın ismi de Kitap Okuyan Bir Hayal. Kitap Okuyan Birleşik alt tire bir alt tire hayal şeklinde beni bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın.